Güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken, yakın zamanda yayınlanan tanıtımıyla büyük beğeni toplayan Show T V'nin sezonun iddialı dizisi Veliaht'ın teaser afiş çekimlerinin kamera arkası görüntüleri yayınlandı. Oyuncu kadrosunda Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Tansu Biçer, Bora Akkaş, Erdem Şenocak, Arif Pişkin, Ayşegül Ünsal, Burak Altay, Kayhan Açıkgöz, Sabahattin Yakut, Selin Köseoğlu, Selin Dumlugöl, Volkan Kıran ve Ufkum Kaloğlu gibi usta ve genç isimlerin buluştuğu Veliaht dizisinin afiş çekimlerinin kamera arkasından renkli görüntüler büyük ilgi gördü. Eylül ayında yayınlanmaya başlayacak olan Show T V'nin yeni sezondaki iddialı dizisi Veliaht'ın oyuncusu Serra Arıtürk, çekimler başlamadan önce karakteri Reyhan için mutfağa girip pasta ve hamur işi atölyesinde çalışarak pastacılığa dair tüyoları öğrendi.